Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik hayatı, yalnızca bir subayın cepheden cepheye koşmasının öyküsü değildir. Onun yaşamı, yıkılışa sürüklenen bir imparatorluğun içinde doğup büyüyen bir askerin, milletine yeniden bağımsızlık kazandırmak için yürüttüğü büyük mücadelenin destanıdır. Atatürk, aldığı modern askerlik eğitimi, disiplinli karakteri, ileri görüşlü düşüncesi ve üstün stratejik zekasıyla katıldığı her savaşta belirleyici rol oynamış, yalnızca askeri zaferler değil, ulusal kaderi değiştiren sonuçlar üretmiştir. Bu yönüyle Atatürk, yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda milletine umut aşılayan bir lider olarak tarih sahnesinde yer almıştır. İşte Atatürk'ün katıldığı tüm savaşlar ve bu savaşların tarihsel önemi. 31 Mart olayı ve Hareket Ordusu, 1909. Atatürk'ün aktif şekilde yer aldığı ilk önemli askeri görevlerden biri, Osmanlı tarihinde büyük bir kriz olan 31 Mart vakasıdır. İstanbul'daki ayaklanmayı bastırmak üzere Selanik'ten yola çıkan Hareket Ordusu içinde görev alan Mustafa Kemal, burada düzenin yeniden kurulmasına katkı sağladı. Bu olay, onun hem askeri hem de siyasi bilincinin gelişmesinde önemli bir dönemeç oldu. Aynı zamanda genç bir subayın devlet otoritesinin korunması konusunda ne kadar sorumluluk sahibi olabileceğini de göstermiştir. Trablusgarp Savaşı, 1911-1912. Atatürk'ün gerçek anlamda cephe deneyimi kazandığı ilk büyük savaş Trablusgarp Savaşı'dır. Osmanlı Devleti, İtalya'nın Kuzey Afrika'daki toprakları işgal girişimine karşı koymaya çalışırken Mustafa Kemal gizli yollarla bölgeye geçti. Derne, Tobruk bölgelerinde direnişi örgütledi, yerel güçleri eğitti ve savunma hatları kurdu. Burada sınırlı imkanlarla yürüttüğü başarılı savunma, onun askeri zekasını ve liderlik potansiyelini erken yaşta ortaya koydu. Bu başarı, ilerleyen yıllarda üstleneceği büyük sorumlulukların da habercisi niteliğindeydi. Balkan Savaşları, 1912-1913. Birinci Balkan Savaşı. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan hızla çekildiği bu süreçte Atatürk, özellikle Gelibolu ve Bolayır bölgelerinde önemli görevler üstlendi. Trakya savunmasının bir bölümünün planlanmasında rol aldı ve ordunun toparlanmasına katkı sağladı. İkinci Balkan Savaşı. Osmanlı Devleti'nin Edirne ve çevresini geri aldığı süreçte de görev yapan Mustafa Kemal, Balkanlardaki çöküşün altyapısını yakından gördü. Bu savaş, ona güçlü bir devlet yapısı ve çağdaş bir orduya duyulan ihtiyacı çok daha net şekilde gösterdi. Birinci Dünya Savaşı ve Mustafa Kemal.
Birinci Dünya Savaşı, Atatürk'ün askeri dehasının parladığı dönemdir. Üç büyük cephede görev aldı ve her birinde tarihin akışını etkileyen kararlar verdi. Çanakkale Cephesi, 1915. Mustafa Kemal'in dünya tarihine mal olduğu en büyük cephe Çanakkale'dir. Arıburnu, Çonkbayırı, Anafartalar bölgelerinde yürüttüğü mücadeleyle İtilaf devletlerinin İstanbul'a ulaşmasını engelledi. Askerlerine verdiği moral, ileri görüşlü hamleleri ve "ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" sözleri, bu savaşın ruhunu yansıtan en çarpıcı ifadelerdendir. Çanakkale, hem Osmanlı için bir direniş destanı, hem de Atatürk'ün adıyla özdeşleşmiş bir zafer oldu. Bu zaferle Atatürk, yalnız Türkiye'nin değil, dünya askeri tarihinin de en önemli komutanları arasında anılmaya başlandı. Kafkas, Doğu Cephesi 1916. Çanakkale'nin ardından Doğu cephesine atanan Mustafa Kemal. Bitlis, Muş bölgelerinin yeniden ele geçirilmesinde belirleyici rol oynadı. Zor coğrafya ve ağır iklim koşullarına rağmen orduyu disipline etti, moral kazandırdı ve başarılı harekatlar yürüttü. Suriye-Filistin Cephesi, 1917-1918. Birinci Dünya Savaşı'nın son döneminde görev aldığı Suriye-Filistin cephesinde Mustafa Kemal, ordunun düzenli geri çekilmesini sağlayarak yok olmasının önüne geçti. Burada yaptığı planlı geri çekilme, onun yalnızca saldırı değil, savunma ve stratejik geri çekilme konusunda da üstün bir komutan olduğunu kanıtladı. Türk Kurtuluş Savaşı, 1919-1922. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı Devleti fiilen dağılmış, Anadolu işgale uğramıştı. Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı, yalnızca bir askeri hareket değil, ulusal direnişin başlangıcıydı. Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi ile bağımsızlık mücadelesi örgütlendi, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve savaş, millet iradesine dayandırıldı. Bu süreçte Atatürk, yalnızca askeri değil, siyasi liderliğini de en üst düzeyde göstermiştir. Batı Cephesi ve Büyük Savaşlar. 1. İnönü Savaşı, 1921. Yeni kurulan düzenli ordunun ilk büyük sınavıydı. Komutanlık sahada İsmet İnönü'de olsa da bu savaşın askeri ve siyasi mimarı Mustafa Kemal'di. Bu zafer, Türk ordusunun ayakta kalacağını dünyaya gösterdi. İkinci İnönü Savaşı, 1921.
Düşmanın yeniden saldırısına karşı kazanılan zaferle Türkiye'nin uluslararası itibarı arttı, moral yükseldi ve bağımsızlık inancı pekişti. Sakarya Meydan Muharebesi, 1921. Mustafa Kemal Paşa'nın bizzat başkomutan olarak yönettiği bu savaş, Türk milletinin kaderini belirleyen dönüm noktası oldu. Savunma hattı yoktur, savunma sathı vardır, o satıh bütün vatandır. Sözü bu savaşın ruhunu ve stratejik derinliğini özetler. Sakarya Zaferi sonrası Mustafa Kemal'e Gazi unvanı ve Mareşallik rütbesi verildi. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi, 1922. 26 Ağustos 1922'de başlayan Büyük Taarruz, 30 Ağustos'ta kazanılan Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile düşmanın belini kırdı. Ardından Dumlupınar Zaferi ve İzmir'in kurtuluşu ile işgal sona erdi. Bu zafer, yalnızca askeri bir başarı değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş kapısını açan tarihi bir dönüm noktasıydı. Sonuç, savaştan barışa uzanan bir lider. Mustafa Kemal Atatürk, hayatı boyunca pek çok savaşta görev aldı, ancak onun en büyük özelliği, savaşı asla amaç değil, bağımsız ve çağdaş bir gelecek için bir araç olarak görmesiydi. Savaş meydanlarında kazandığı zaferleri barış ve cumhuriyetle taçlandırdı. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi, yıllarca süren savaşların ardından ulaştığı en büyük insanlık ve devlet adamlığı tecrübesinin yansımasıdır. Atatürk'ün katıldığı savaşlar, 31 Mart olayı, Trablusgarp Savaşı, 1. Balkan Savaşı, 2. Balkan Savaşı, 1. Dünya Savaşı'nın Çanakkale, Kafkas ve Suriye-Filistin cepheleri ile Türk Kurtuluş Savaşı'nın 1. İnönü, 2. İnönü, Sakarya ve Büyük Taarruz aşamalarıdır. Bu mücadeleler, yalnızca bir askerin kariyeri değil, bir milletin yeniden doğuş hikayesidir. Bu süreç boyunca Atatürk'ün en büyük gücü, yalnızca askeri yeteneği değil, milletiyle kurduğu güçlü bağ ve karşılıklı güven duygusuydu. Cephelerde kazandığı her tecrübe, Cumhuriyetin kuruluşunda atacağı adımların da zihinsel temelini oluşturdu. Onun liderliğinde verilen mücadele, yalnızca bir toprak savunması değil, onur, bağımsızlık ve çağdaş bir gelecek mücadelesiydi. Bu nedenle Atatürk'ün katıldığı savaşlar, hem Türkiye tarihi hem de dünya tarihinin en önemli direniş örneklerinden biri olarak kabul edilmektedir.